Üretici ve yetiştiricilerin korkulu rüyası kabuksuz yumurta. Arkadaşlar, yumurta kalitesinin bozulması demek kabuksuz yumurta yapmasına neden olur. Kabuksuz yumurtayı tetikleyen faktörler ise şu şekilde sıralanabilir. Birincisi sirke, aşırı vitamin, beslenmenin yetersiz olması, bilinçsiz vitamin kullanımı, havadaki oksijenin yetersizliği, stres kaynakları, en bilineni yer değişikliği. Bir kanatlı canlı yumurta yapmak için özellikle tavuklar üzerinde yapılan araştırmada yirmi dört saatte bir yumurta yaptığı kayıt edilmiş. Başka bir kaynakta ise bu zaman yirmi beş buçuk saat olarak kayıt edilmiştir. Kafes kuşlarında ise sıcaklık, gün ışığı, nem gibi faktörler bu zamanda değişiklik gösterebilmektedir. Bu durum tavuklarda kalsiyum canlı bedeninde tamamen bittiğinde görülür. Depo besinlerini tüketmeye başladığında ise ister tavuk olsun ister kafes kuşu olsun sonuçları ölümle sonuçlanabilir arkadaşlar. Kuşhanelerde devamlı kalsiyum kalma kaynağı olmasına rağmen verilen yeşillikler kalsiyum emilimini azaltır. Kalsiyum asla tek başına çalışmaz. Kalsiyumun yanında mutlaka fosfor kaynağı olmak zorundadır arkadaşlar. Zamansız tüy dökümü, korku, aşırı sıcaklıklar, sürüde değişiklik, stres altında olduğunda kabuksuz yumurta yapabilir. Ayrıca ışık kaynağı zamansız olduğunda, bu zamanlara dikkat edilmediğinde kabuksuz yumurtaya neden olabilir. Bir kuş gece uyurken yumurtayı hazırlar arkadaşlar. Ani ışığın açılması veya bu ışığın zamansız olması kabuksuz yumurta yapmasına neden olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere.